Merhaba arkadaşlar. Gönül Dağı dizisi yüz yetmiş sekizinci bölümde neler olacak? Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte yeni bölümde neler olacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gönül Dağı'nda Selma maalesef korktuğu ama beklediği kaderi yaşıyor. Annesiyle babasının köyüne gitti ve orada annesinin resmini gördüğü anda gözleri bir anda karardı ve son gördüğü şey annesinin fotoğrafı oldu. Selma'nın annesiyle babası kaçarak evlenmişler ve arkalarından hem Havva'nın babası hem de kaçmalarına yardım eden ve bu yüzden sıkıntılar yaşayan arkadaşları beddualarda bulunmuş. Babası ölmeden önce hakkını helal etmiş ama Selma'nın köye gittiğinde gördüğü o kadın hakkını helal etmemiş. Yeni bölümde Selma'nın babası Ciritçi Abdullah ile beraber köye tekrar gidip o kadından helallik alacaklar ve Selma'nın üzerindeki bu lanet de kalkacak diye düşünüyorum. Selma'nın gözleri kısa süre içerisinde tekrar açılacaktır. Diğer yandan Behçet ile Fidan'ın arasında evlenmelerine engel bir durum kalmamıştı. Ancak işler ciddiye binince Fidan yaşayacağı hayattan korkmaya başladı. Behçet'le evlenme fikrini tekrar gözden geçirecek gibi görünüyor. Fidan'a başka bir yerden de bir talip çıkmıştı. Gelip Fidan'ı isteyecekler. Gelenlerin maddi durumu da daha iyi gibi görünüyor. Aklı karışık olan Fidan'ın kafası tamamen karışacak ve Behçet'ten evlenmekten vazgeçecek gibi görünüyor. Umarım Fidan bizi yanıltır ve Behçet'i yüzüstü bırakmaz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce Sema'nın gözleri tekrar açılacak mı? Fidan ile Behçet evlenecekler mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.